Değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarım. Kasım sonu yıllık enflasyonun yüzde kırk yedi oranında gerçekleşti. Tüm çalışan ve emeklilerin maaşlarının yaklaşık bu oranda arttığı ya da artacağı. Yine kiralara yüzde altmış, tüm vergi, resim harçlarına yüzde kırk üç nokta doksan üç, o da kırk dört değil de kırk üç nokta doksan üç oranında zam yapıldığı bir dönemde asgari ücretin yüzde otuz oranda artırılması en hafifiyle hakkaniyetsiz, adaletsiz ve yetersiz olmuştur. Ve asgari ücrete mahkum yaşamak zorunda kalan kardeşlerimizin de beklentilerini karşılamamıştır. Onun için bir kere daha söylüyoruz. Bu karar düzeltilerek, revize edilerek asgari ücret iki bin yirmi dört yılında gerçekleşecek olan enflasyon da göz önüne alınarak artış yüzde elli oranında belirlenmeli ve net asgari ücret yirmi beş bin liranın üzerine çıkarılmalıdır.